Arkadaşlar az önce yanlışlıkla favela girdik.
A bomb must be located and defused.
E, Ranked'da. Elimize verdiler birazcık. Uf. La casa casa. Tamam. Orada la. Oğlum ben de mesela alamayacağım ha. Topik. Öldü. Malın evladı öldü.
Four last operator standing. fifteen seconds left.
Kurun. Kanka kur kur.
Kuruyor.
Kur sen kur.
ten seconds.
Protect, Protect me.
five seconds remaining.
Alamaz rahat.
Protect.
Üçe bak la.
One friendly operator remaining.
Drone bize doğru bakıyor senin drone. Arkadan dolaşırsa kötü. Helal lan. Ne oldu? Altına sıçtın herhalde sen.
Op four neutralized. Mission successful.
Altına alsana ıslattın mı?
Valla scope kapatırken vurdum lan. Şuna bak. Yalan attım he. Yalan attım bu arada, çok da güzel oldu. Çank çank.
<laughs> Upper. Upper.
Tamam.
Faruk üçte. ikide. Karısını parayla sattım çaldırıyor.
Geldiler lan. Dur dur dur.
Kanka burada. Burada. Korku filmi gibi kimseyim şu an.
Beni nereden gördü bu? Kanka yok ya, izliyorlar.
Ne oluyor lan? What the fuck?
Yok ya, izliyor vallahi, biri izliyor. Biri izliyor. Fuse var yukarıda.
One friendly operator remaining.
What the fuck? Really? Okay.
Alırsın. Alırsın. Reload. Reload.
Götleri yemiyor lan gelmeye.
Op four last.
Patlat patlat patlat.
Uy!
Oğlum ben sana dedim alırsın diye ya. Adam.
Böyle tam e, G M şeyin arkasında. Bu basıyorlar yani sporcular.
Drone'layacağım ben.
Onun arkasında. <laughs> Ben alırım la onu.
You located a bomb.
Dur bakayım bir. Bir deneyeceğim. Öldü gerizekalı rahmetli. İsmi Can merhaba.
Mozi drone gezdiriyor lan.
<laughs> He. Mavi gözüküyor, onu kesin vurun.
Bir tanesi öldü.
Birini çıkayım mı ya? Beni korusanıza. Samet kalkanı getir la, kalkanı getir.
Dur dur. Dur dur. Bakıyorum.
İçerideyim beyler, içerideyim, içerideyim.
Bay
Sağında adam var. Tam burada adam var.
ben kuruyorum Samet, keşke oraya gitmeseydim.
C dört attı.
Bana atamadım al. Onu bile beceremedi Allah'ın salağı ya.
Adamı gördün. Adamı gördün.
G M'e kurdum ben bombayı.
Abi adam kapıda kapıda. Bir de içeride var. Kanka içeride Semih, içeride.
Güzel. Arka.
Faruk gel buraya. Alırsınız artık rahat. Bir tanesi burada. Mozi burada. Çok az canı var lan. Tamam Mozi içeride abi. Küçük yerde.
Drone'um vardı ya.
Helal abi.
Op four neutralized.
Samet masum dönüp dö- şey çeviremedim lan.
Şeyi zorluyor. Duvara.
Kanka onu oradan al da şuraya.
Nereye?
Şuraya.
Tamam. Geçeyim mi?
İyi oldu. Aşağıda adam geliyor lan sanki.
Kale alamıyor.
Benim olduğum yerden mi?
Ya aşağıda adam var ya. Yok böyle bir şey. Vurdum bu arada. Aşağıdan kim geliyorsa. Stair bak, unutmayın.
Geliyor mu hala?
Geliyor. Bayağı vurdum ona ya. Şaşırdı o ya.
<laughs> Elektriği alamıyor la kale, yazık.
Nereye attın onu?
Aşağı kattan at.
Uy mükemmel bir save yaptım bu arada.
Info var mı?
Kali, what are you doing? Altta iki kişi.
Alt nere benim?
Hepsi orada, hepsi orada.
Alt dediğiniz yer nere? Pink desene be.
Ee, merdiven.
Tam bir de.
Samet
Şura mı?
Aynen orası.
C dört atayım mı?
Dur abi dur dur dur. Adama burada fik atıyor abi.
Bekleme.
Capcom Rush.
Bende bak şey.
Op four, last stop standing.
Önünde.
Last love. Adam be adam.
Helal.
Op four eliminated.
yirmi beş santim altmış beş santim.
Mission successful.
Oha lan ne yaptın lan?
Bunu Eko abi vurdu ya.
E, M B ne lan?
Eko Bey.
Mercedes-Benz mi demek istiyor?
My bad.
Vay be.
<laughs> Aynen ben de. Ya da Maybach.
Maybach.
<laughs> Neresi?
Ben pencereye bakıyorum.
Adam pencereden vuruyordu. Ana!
Arkanız boş Semih.
Op four, last operator standing.
Gerizekalılar kendi kendine bitirdi lan. Osmanlı böyle çökmedi oğlum, bu ne ya?
O da construction'da olabilir sana.
Hop.
Helal.
Evet.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Dipten giriyor.
Ve diğer base'e baksanıza bir.
Onu mu vurdum?
Burada boş. V I P boş.
V I P boş mu?
Boş.
Pencere açık.
Pencere dikkat. Semih bomba atayım ona. Faruk. Semih.
Kime?
He, Faruk'muş.
At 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 at.
Montaigne mi?
Başka var mı? Aynen. O adam var orada.
Atma atma.
Hayır hayır, başka adam var orada. Çıkamam. Gördü beni ya.
Bomba kuracağı zaman atarsın.
Aynen aynen. Kali var orada. Arkadan destekliyor onu falan.
Koşan biri var. Spruce. Senin solundan gelmez değil mi soldaki kapıdan şuradan?
Efendim. Yok, kapı kapalı abi.
I won't make this easy for them.
Balkonda adam var mı Samet?
Var var. Geldi.
Tam olarak kaç kişi var orada?
Abi Montaigne içeride. Montaigne içeride. Dörtte. Öldü gerizekalı. <laughs> Kalkanı çıkardı.
Kaç, kaç kişi var?
Bir ya da iki.
İçeride. Bir ping desene.
İçeride de içeride değil, dışarıda şu an. Şu an burada. İçeri girdi mi lan o?
Bakıyorum ben, yok ben bakıyorum.
Sorun yok şu an. Hepsi dışarıda şu an.
Allah nereden vuruldum? Kenardan mı vurdu? Aynen ya. Pencereden vurmuş beni.
fifteen seconds.
Gelecek, rushlayacak.
Balkonda. İki kişi.
Time expires in ten seconds.
Arkada almaya çalışıyor.
Saklanan biri. İşaretledim kale.
Five seconds remaining. Op four, last operator standing.
Kale değil neydi bu?
O.
Evet.
Friendlies victorious.
Sağ olasın.
Hostiles eliminated.
Kali kali.
Kale mi?
Kali.
Hayır ya, arkadan dolandı.
Kostümü var o zaman. Yok aşırı kötü. Nasıl sunucuyu nasıl rapor ediyoruz?
Adam burada la.
Oha adam vurdum, adam sonra öldü. Rahmetli ya.
He öyle ya.
Oğlum çok iyi lan, pinkten yaralanıyorum.
You have located a bomb.
<laughs>
Adam pencerede ya. Of, adamın kırdığı infosu gelmedi ya.
Bomba kimde? Samet
Bence de
Aldım adamı.
bana versene bomba.
Allah belanı versin, adam buradaymış. Göremedim ki kanka, çok acayip laglı. Düzeldi şu an.
Kurup çıksaydın keşke.
Yok la, lag var ya, ne yapayım?
Bakayım.
Allah.
Göstermiyor şu an.
Atayım mı Semih? Bir deneyek mi? Fake.
Aa, kuramayız ki. Maestro var. Bize bomba lazım.
Bir dakika dur dur dur. Şu an hiç sırası değil. Ay, o, bakıyor kapıda kapıda. Faruk nerede lan?
Buradayım, göstermiyorlar bana.
Semih sen satıyorum kanka.
Hangi kapıda? Nerede?
Şu şeyde ya.
O pencereye yandan bakma.
Şu sağda adam var bak.
Şeyi kırık değil mi? Tamam.
Bir tane atarım içeri.
Lan ne oldu, atamadın mı?
Senin kalkana çarptı. Çık. Tamam flashladım gir istiyorsan.
Al. Al. Semih gir anasını satayım.
Dur kanka. Lan dur oğlum. Oyunu unuttuk anasını satayım.
Gir gir gir. Ana hiçbir şey göremiyor.
Kuruyorum.
Kur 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 kur.
What are you waiting for, guys?
Defuser is online and active.
Tamam çok iyi.
Dışarı çıkıp duruyor. Dışarı çıktı.
Tamam sıkıntı yok abi. Biz bombayı kurduk. Adam işaretinde piklemeyin. Helal.
Ellerine verdik Zula.
Şu adamı alsanıza.
Four last operator standing.
Ben alayım onu bekle.
Ben tuttum abi kapıyı. Kendini kaldırdı herhalde.
Kim aldı seni?
İşaretimde.
Çık gireceğim çık.
Tamam.
Onlar. Kapıyı tarasana abi. Merdivene kaçtı. İşaretimde. Ben vuramadım.
Lan.
Op four eliminated.
Faruk. Ha Eko Bey'miş, iyi tamam tamam.
İyi de aldık.
Seni mi vurdum?
Yo. Ben alacaktım bak, girdim görüyor musun?
He.
<laughs> Abi.
Biri sen mi kırdın? Emre.
Gerizekalı ya. Çok iyi öldürdüm. En iyisi öldür beyler.
Koru ya pencerede adam var ya.
Injure'landın mı?
Koruyabilecek misin beni?
Kaldırsanız abi. Samet kaldırsana.
Kaldırayım.
Kal öyle, kal öyle.
Geçir atıyor.
Gerek mi Semih? Atayım şeyleri.
Ne?
Atayım şeyleri gerek mi?
Mira'nın C dördü var. Taçanka var.
Bekle, bekle drone atıyor.
Olmaz olmaz. Daha da olmaz.
Koru beni.
Güvendesin abi zaten.
Solda adam yok. Dıştan tutuyorlar burayı.
Aynen.
İçeride şurada bir adam var.
Onu ben bir indireyim ya.
Tam bak burada.
Adam işaretinde Taçanka.
Bir şey yap.
At yavrum at.
Semih, Semih senden vuramadım Semih. Çekil bir.
Pardon pardon.
Burada.
Kafanı çek.
Burada. Burada. Tam köşede.
Helal. Onun canı çok az zaten.
Helal öldü. Dışarıya bakacağım. Bekle.
Kuracağım.
Dışta adam var Mira. Penceresinden oynuyor.
Veriyorum ayarı.
Flashlarım. Flash.
Veriyorum ayarı.
Ver. Bir kör daha attım. Çıktı dışarı.
Onları ben arkalayayım ya abi.
Defuser is online and active.
Ananı avradım.
Gel kenara kaldırayım.
Mira'yı rahatsız ettim.
Last operator standing.
Adam.
Sen önemlisin. Çözüyor mu?
Yok ya çöz, ben buradayım.
Merdiven
Çözemez ya.
Evet.
Gel la buraya. Merdiven de kaçtı abi.
Yanlarımız az, istersen gösterme bak.
Şuradan gelebilir.
Ka- kameralara bak. No.
Göstersene oğlum, zaten öleceksin ya. Kimse öldüremedi la adamı.
Bomb defused. Mission successful.
Güzel oynadık.